Selamünaleyküm. Pazartesi gününden hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ay havamız o kadar güzel ki arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi güneşimiz var ama sabahleyin yani bu saate kadar yağmur yağdı arkadaşlar ve buz gibiydi hava. İki makine çamaşır astım. İnanır mısınız? Asarken ellerim, parmaklarım dondu. O kadar soğuktu ve şimdi de güneş geldi arkadaşlar. Şu anda saatimizde 2 yaptım. 2'ye 10 geçiyor. Ben bütün evi toparladım. Böyle güneşi görünce biraz dedim temizlik yapayım. Akşamdan evi süpürmüştüm. Sadece süpürgeyi açmadım. Banyomu, lavabolarımı falan yıkadım. Yatakları falan toparladım. Birkaç çamaşır katlanacaktı. Onları katladım, yerleştirdim. Derken anca işim bitti. Ramazan'da ben elimden geldiğince iftara yakın yemekleri yapmaya çalışıyorum. Hem sıcak olsun, taze olsun diye. O yüzden şimdi mutfağa girmeyeceğim. Zaten akşamdan halletmiştim. Ben dün bütün bulaşığı makinede yıkatmıştım. Her tarafı toparlamıştım. Evi de süpürmüştüm. Çoğu işi akşamdan hallettiğim için hemencecik işim bitti arkadaşlar. <laughs> Çok kolaylık oldu benim için. Böyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ramazanınız nasıl geçiyor? İftarınız nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Ben de mukabele okuyorum bildiğiniz gibi. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce okumaya çalışıyorum. Bu sabah erken kalktım. Önce mukabelemi okudum. Daha sonra da daha yatmadım. Kendimi iyi hissediyordum. Hemen işlerimi halledeyim istedim. Biraz da dinlendim. İşte birazdan da mutfağa gireceğim. Kıyma çıkardım buzluktan, çözülmesini bekliyorum. Köfte yapacağım. Köfte patates istedi çocuklar. Çocuklar da tutuyorlar oruç çünkü. O yüzden onların istediğini yapıyorum. Böyle arkadaşlar, size bir selam vereyim istedim. Daha sonra mutfakta yemek yaparken görüşürüz inşallah. Ben mutfağa geldim arkadaşlar. Kıymamın buzu da çözülmüştü. Şöyle kıymayı hemen karıştırma kabıma aldım. Şöyle 750 gram kıyma var burada arkadaşlar. Ben hepsini köfte yapacağım. Bir kısmını yemek yapacağım. Birçoğunu da dolaba kaldıracağım. O yüzden bir paketin hepsini yapayım istedim. Hemen malzemelerimi de hazırladım arkadaşlar. Şöyle önüme aldım. Şöyle bir tane soğan, 3-4 diş sarımsağı rondodan geçirdim. Şöyle bir tane yumurta. Dünden kalan bir tane ekmeğim vardı. Daha doğrusu tam değildi. Böyle parçalar halindeydi. Onları değerlendirdim. Rondodan geçirdim. Şöyle bir su bardağı ekmek içi. Tuz, nane, baharatlar arkadaşlar burada da. Besmelemi çekip başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar istediğiniz baharatlara katabilirsiniz. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ekmek içine de döküyorum. Bir bardağın hepsini döktüm arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kıyma da soğuk hala. Şöyle atladı. Ben şimdi bunu güzelce yoğurayım. Yoğurduktan sonra görüşelim arkadaşlar. Ben köftemi güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şöyle hemen şekil vermeye başlayabilirim. Şöyle tabağıma aldım. Elimi ıslatmak için de su aldım yanıma. Yapışmaması için. Evet. Yuvarlak yuvarlak yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bakın bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Ben böyle yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben köftelerimi yaptım. Şöyle bunları bu akşam pişireceğim. Sebzeli yapacağım için yeter diye düşünüyorum. Geriye kalan köftelerimi de şöyle streçledim arkadaşlar. Güzel poşete bıraktım. Yiyebileceğimiz kadar ekledim bir poşete. Şöyle uzun bir 10 taneye yakın uzunlardan yaptım. Şöyle yuvarlak yuvarlak yaptım. Bir de tekrardan uzun yaptım. Aralarına poşet sererek bu şekilde kabıma yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi üzerini streçle kapatayım ve hemen buzluğa kaldırayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle streçledim arkadaşlar. Buzluğa gitmeye hazır. Şimdi bu pişireceklerimi de streçleyeyim arkadaşlar. Bunu da dolaba kaldıracağım. Yaklaşık bir saat kadar dolapta bekleteceğim. Daha sonra da pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet, tabağımı da güzelce streçledim. Ve şöyle ikisi de dolaba gitmeye hazırlar. Pişirme esnasında görüşelim. Arkadaşlar yemeği yapmaya başlayabiliriz. Ben şöyle 4-5 tane patatesi şöyle kalın kalın elma dilimi şeklinde kestim. Yıkadım, kuruladım. Şöyle kenara alıyorum. Köfte patates yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Tencerede İzmir köfte yapacağım. Sizlerle birlikte yapacağım inşallah. Patateslerimi kenara alıyorum ve tencereme şöyle sıvı yağ ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yağım ısındı arkadaşlar. Şimdi patateslerimi üzerine şöyle bırakabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle patateslerimin hepsini yağıma aldım. Şöyle çevirmeye başladım. Fazla kızartmayacağım arkadaşlar. Şöyle hafiften kızarması yeterli olacak. Patateslerimin kızarması yeterli. Şöyle kenara alıyorum hepsini. Ve köftelerimi aynı tencerede, aynı yağda hafiften kızartacağım arkadaşlar. Patateslerimi kenara aldım arkadaşlar. Şimdi köftelerimi diziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerimi de fazla kızartmayacağım arkadaşlar. Hafiften kızarması yeterli olacak. Evet, artık köftelerimizi çevirebiliriz. Azıcık daha kızarması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatıyorum ve 2-3 dakika daha kızarmaya bırakıyorum. Arkadaşlar köfteler orada kızarırken şöyle sosunu hazırlayalım hemen. 2 tatlı kaşığı kadar domates ve biber karışık salça bıraktım. Şöyle yazın hazırladığım domates sosumu da 2 yemek kaşığı kadar da ondan ekledim. Şöyle üzerine su ekliyorum ve suyla açıyorum arkadaşlar.
Şöyle azıcık da tuz ekliyorum sosuna. Şöyle karıştırıyorum. Köftelerimin kızardığı yeter arkadaşlar. Zaten sosla birlikte de pişeceği için yeterlidir. Şöyle köfteleri de kenara alıyorum. 2-3 tane çarliston biberi şöyle kızartıyorum hafiften. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü artık şekil vermeye başlayabilirim. Şöyle şunları da kenara alayım. Şöyle köfte. Köfte, biber bu şekilde dizmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle domatesleri küçük küçük kestim. Şöyle şu şekilde. Köfte, patates, şöyle domates. Bu şekilde dizeyim arkadaşlar. Dizdikten sonra görüşelim. Ben şöyle güzelce tencereme dizdim. Şöyle sosumu da üzerine döküyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir su bardağı kadar da su ekledim arkadaşlar. Bunu da üzerine döküyorum. Evet, güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle altını açıyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ve yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika kadar pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz güzelliği arkadaşlar? Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Ve hatta şuraya alacağım. Şu arka göze alacağım. Arka gözlerden bir tanesini alacağım. Orada kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye devam etsin. Şöyle arka göze aldım arkadaşlar. Ve altını da kıstım. Böyle yavaş yavaş pişmeye devam etsin. Bu arada çocuklar da okuldan geldiler. Köftenin kokusuna, yemeğin kokusuna bayıldılar. Anne diyor ne güzel kokuyor diyorlar. Yavrum çok acıktılar herhalde.
Böyle arkadaşlar. Hadi. Sen burada güzel güzel piş, tamam mı? Sakın beni mahcup etme. Hadi bakalım. Şimdi bir de çorba yapacağım ama çorba yaparken çekmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yoğurt çorbası yaptım arkadaşlar. Fazla yapmadım. Şöyle az yaptım. Hemen bitsin diye. Ve asıl bombaya gelelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerimi çevirdim arkadaşlar az önce. Şimdi böyle pişmeye devam etsinler bakalım. Ne kadar da güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Ay o kadar güzel koktu ki mutfak, anlatamam sizlere. Çocuklar okuldan geldiler, hemen odalarına çekildiler. Çok acıkmışlar onlar da. Neyse arkadaşlar, şimdi ben kapağını kapatayım. Pilav yapmayacağım arkadaşlar. Dünden kalan pilavım var. O yüzden pilav eklemeyeceğim. Salata yapacağım. Daha doğrusu malzemelerini falan yıkıyorum, hazırlıyorum. Birazdan salata yapmaya da başlayacağım arkadaşlar. Benim de sesimden de anlayacağınız gibi artık yemek kokuları, yemekler pişmeye başladıkça, yemek kokuları çıkmaya başladıkça benim de artık halim gidiyor. Yani konuşmaya dermanım kalmıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi pişmeye devam etsinler bakalım. Bugün havamız çok güzeldi. Güneş vardı. Öğleden sonra geldi gerçi güneş. Sabahleyin yağmur vardı. Şöyle size biraz dışarıyı göstereyim istedim. Şöyle iki makine dolusu çamaşır astım sabahleyin. Hatta birazcık düşündüm acaba asmasam mı, yukarıya mı assam diye. Çünkü yağmur yağıyordu o sırada. Daha sonra güneş geldi. Kurudu sayılırlar. Bir de esiyor şu anda. Saatimiz de şu an 6'ya geliyor. Yemeğim de pişti sayılır. Birazdan kapatacağım. Her şeyim hazır çok şükür. Bakar mısınız ne güzel erik ağacı çiçek açmış. Erik ağaçları onlar. Oldukları zaman öyle güzel oluyor ki arkadaşlar. Decan eriği bunlar. Büyük büyük oluyorlar. Ve yemeğim pişti arkadaşlar. Altını kapattım, dinlenmeye bıraktım. Bakar mısınız ne kadar da güzel görünüyor. Ay çok da güzel koktu. Eşim de geldi işten. Tatlı aldı o da. Bugün tatlı yapamayacağımı söylemiştim ve yapamadım da zaten. O da hazır tatlı aldı. Genellikle Ramazan'da çok nadir bana tatlı yaptırıyor. Yorulmayayım diye sağ olsun bana tatlı falan yaptırmıyor. Çok arada bir tatlı yapıyorum. Böyle kapağını da kapatıyorum. Ve şöyle çorbanın altını da kapattım arkadaşlar. Yoğurt çorbası.
Şöyle çok güzel oldu bu çorbada. Sesim artık çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle dünden kalan pilavım vardı arkadaşlar. <clears throat> Küçük tencereye almıştım. Buzdolabındaydı. Onu da şimdi çıkardım. Altını açacağım. Böyle. Bir de şöyle salata yaptım. Daha ne olsun. Allah sofralarımıza bereket versin. Bir de dün cacık da yapmıştım. Cacık da var. Akşamki iftar menüm böyle olacak arkadaşlar. Allah sofralarımıza bereket versin inşallah. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. İftardan sonra görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bizler iftarımızı yaptık. Allah niyetlerimizi, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Hemen çay demlemiştim zaten. Çayları döktüm. Afiyetle oturup içeceğiz inşallah. Ondan sonra da temizliğe başlayacağım. Buraları, ocağı falan güzelce temizleyeceğim. Bulaşıkları falan makineye bıraktım. Makineye yerleştirdim. Çay bulaşığıyla beraber dedim çalıştırırım. Önce bir çay içip kendime gelmem lazım arkadaşlar. Çayımı içerken de videomu da editlerim. O yüzden ben sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Nasipse yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Bay bay.